Olası Cumhurbaşkanlığı seçiminde Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu Erdoğan'ı geride bırakıyor. Avrasya Araştırma'nın son anketinde hem Ekrem İmamoğlu hem de Mansur Yavaş'ın AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı büyük farkla geride bıraktığı görüldü. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'ın karşısında aday olsa oy verir misiniz sorusuyla Erdoğan'ın karşısına farklı isimler koyularak yapılan ankette Ekrem İmamoğlu'nun oyu %42.1 iken Erdoğan'ın oyu %37.2'de kaldı. Erdoğan'ın karşısına Mansur Yavaş'ın çıkması durumunda Erdoğan %36.9'da kalırken Mansur Yavaş %42.7 ile Erdoğan'a yaklaşık 10 puan fark attı. Aynı ankette Meral Akşener ve Kılıçdaroğlu'nun da Erdoğan'a hızla yaklaştığı görüldü. Erdoğan %37.4 oy oranına sahipken Kılıçdaroğlu'nun oy oranının %35.9 olduğu görüldü. Akşener ise Erdoğan karşısında %36.4 alırken Erdoğan %37.1'de kaldı. Anketten çıkan diğer sonuçlar ise şöyle. En çok sevdiğiniz siyasetçi kimdir? Mansur Yavaş %9.9, Süleyman Soylu %8.7, Ekrem İmamoğlu %8.6, Recep Tayyip Erdoğan %8.4, Meral Akşener %8.3, Kemal Kılıçdaroğlu %8.1, Selahattin Demirtaş %6.9, diğer 12.3. Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz? AK Parti %35.1, chp %24.95, İYİ Parti %13, HDP %10.7, MHP %9.5, Gelecek Partisi %2.64, Deva Partisi %2.52, Saadet Partisi %0.84, diğer %0.84. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.